Şimdi sürünsünler. Görsünler yani. Hak ediyorlar şimdi. Saraylarda, yatlarda, katlarda yaşasınlar.
Ama duvarı mı yiyeceğiz? Yerini yurdunu bilsem vallahi gideceğim. Daha çünkü burama kadar dayandı.
Konumuz yeni belirlenen emekli maaşları, yeni yapılan zamlar.
Yani sen
Nasıl, memnun musunuz yeni yapılan zamlardan?
Bu zamlardan o hani daha evvelki seneleri görmeyen emekliler var ya, yaşlılar. O kadar güzel oldu ki oh oldu onlara. Şimdi sürünsünler. Yani o emekliler o parayı hak etmiyor zaten. Onlara iki bin lira da versen yetiyor. Onlar zaten alışmışlar kuru ekmek yemeye, yesinler.
O yüzden yeterli gelir onlara diyorsun.
Yeterli yeter, çok bile onlara, çok bile. Hani diyorlar ya, çok eskileri siz bilmiyordunuz, neler çekiyorduk, şu yapıyorduk. Görsünler yani, hak ediyorlar şimdi. iki bin lira da onlara çok bile, çok bile, iki bin lira bile çok. Yani hani yedi bin beş yüz lira bile emekliler biliyor ya, o değil, kessinler, iki bin lira bile çok onlara. Onlar kuru ekmek ha burada gelir otururlar giderler, karnına öyle giderler yani. Saraylarda, yatlarda, katlarda yaşasınlar. Emekliler caminin köşesinde beklesinler, sabah kalsınlar, gelsinler. Ondan camiye gitsen gelsinler. Şimdi de bak erkekle bayanlara, şey kızlara ayırmaya düşünüyorlar. Okulları filan. Yani ileri gideceğimizde geri gidiyoruz, geri geri. Geri.
bu millet her şeyi hak ediyor.
Hak ediyorlar, hak, hak ediyorlar.
Hak ediyor, hak ediyor.
Hak ediyor.
Bak,
Siz nasıl buldunuz yeni yapılan emekli zamlarını?
vallahi kusura bakmayın, emekliler yine bir yerde şükretsin.
Yok yok, ne şükretmesin.
Ben e, dul, dul maaşı alıyorum.
Şu, onlara oy verenleri.
O eşimi, o eşimi ben de sabah kaldırdım, işe yolladım. Üstünü başını yıkadım ettim. Geç kaldırmamaya gayret ettim. Bize senede iki zam, onlara şimdi yine yüzde yirmi beş üçüncüyü aldı. Bizler ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız o zaman? Evim kendimin ama duvarı mı yiyeceğiz? Biz ne yapacağız?
Emekliler ölsün, ölsün, ölsün emekliler.
Ha, olur mu?
Emekliler ölsün.
O da vallahi hiç kimse şikayet etmesin.
<laughs> Evet.
Kime sorsam diyor ki ben ona oy vermedim. Ben. E bunlar nasıl çıktı sandıktan?
Ya, ya kim ver? Emekli onlar verdi ya. Kim verecek?
Nasıl sandıktan çıktı?
Kim verecek ya? Kim verecek?
Geleceğini düşünmüyorlar. Bak ben hastaneye giderken okullar daha açıktı. İki tane öğrenci çocuk konuşuyordu. Eve gidince ne yapacağım? Öteki dedi ki hemen dedi tencereye açacağım, annem ne yemek yapmış. elli lira para bana yetmiyor dedi. Yazık günah çocuklarımıza ya. Şimdi de kalkmış yani sanki okullar çok iyi, erkek kız ayrı oturacakmış. Ya fesatlık, ne kadar bir şeyi yasaklarsam insana cazip gelir. Cazip gelir. Yani yine yapan yapacağını yapar eder.
Ya önemli.
Sen bu ortalığı düzelt. E bana bana zam vermesin. Ben zam istemiyorum. Ama ben paramı aldığım zaman rahatlıkla bana yetecek bir ekonomi hazırla. Hepimize hazırla. Biz de bu vatanın evlatlarıyız ya. Biz de bu vatanın evlatlarıyız ya.
Fabrikaları sattılar.
Bize Günah ya.
Üretim Günler durdu.
Vallahi yazık günah ya.
Para basıyorlar.
Yani herkesi doldurdun doldurdun. Bir kişiyle geldiler, beş tane çocuğu oldu. Allah bak bana göstermesin. altmış yedi yaşındayım. Allah bana ülkemde savaş göstermesin. Benim canımı alsın. Benim canımı alsın. Ekonomi zaten bak Zelenski dediğimiz. Ona hem savaşıyor adam hem de hiçbir şeyini dışarıdan almıyor. Ben buna işte derim adam. Yani bu ne yapmayı istiyor ben de bilmiyorum yani.
E, üretim yok ki.
Vallahi bilmiyorum.
Biz hadi mazotu biz üretmiyoruz.
Üretim yok.
E, hayvancılık, tarım, marım bunlar bizde ya. Bunlar bizde ya.
Yani ben ben kötülemiyorum, etmiyorum ama buna bir çözüm bulması lazım.
Kötülemek değil. Hakkımızı arayacağız.
Hepimiz, hepimiz yani.
Patron biziz. Patronlar biziz. Onlar değil. Onlar değil.
Ama tamam da işte
O Ankara'dakiler var ya, çoğu gitmesi lazım.
millet ama işte bilmiyorum işte.
Dokunulmazlık kalkması lazım. Dokunulmazlık var ya.
Ama tamam da işte. Hayır bak gelen, gelen yani hayır yesin, yemesin demiyoruz.
Dokunulmazlığın altında sattılar Türkiye'yi.
Oraya oturan yemeden duramaz ama bizleri de düşünsün.
Ee, işte yemeyecek.
Bizleri de düşünsün.
Yemeyecek.
Cumhuriyet Halk Partisi kitlesini Tanju Özcan'a sahip çıkmaya davet ediyorum. Tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Daha fazlası yapılması gerekiyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifası için.
Türkiye
Yoksa belediyeleri de kaybedeceğiz. Fazla geç kalmamak gerekiyor.
Bu emekli, kendi emekli olanlara bu yüzde yirmi beşi de veriyor ediyor. Üçüncü defa. Yani biz insan değil miyiz? Biz insan değil miyiz? Senede evvelden iki defa zam oluyordu. Farz et ki yüzde seksen. O da altı aya bölüyordu. Hepimize eşit veriyordu. Ama şimdi onlara bizden önce yine zam verdi. Şimdi yüzde yirmi beş yine zam. Yani bu bize yapılır mı yani? Benim de eşim T C vatandaşı yani. Haksız değil miyim? Ha, yani haksızlık yapılıyor ediyor. Ona inanmıyorlar. Ona inanmıyorlar. Bak yine Allah'a şükrediyorum. Bir tencere kaynatıyorsam ama alamayanlar var evladım. Ben onlara çok üzülüyorum bak. Bak demin ne dedim? Allah bana bu toprakları savaş çıkarttırmasın, göstermesin. Allah canımı alma, alsın. Yani biz bunları nelerle aldık? Nelerle şey olduk? on beş yaşındaki çocuklar liselerde okuyacağına gitti şehit oldular. Bu topraklar ne kanlarla alındı etti. Bunlara yani sahip çıkalım, insanımıza sahip çıkalım. Hepimiz insanız, hepimiz vatandaşız. Yani lütfen bizi de düşünsünler yani. Sadece kendi emekli olanlara zam vermesin. Biz de insanız. Ne gazilere verdi, ne dul yetimlere verdi. E biz ne yiyeceğiz o zaman? Ne yiyeceğiz? Evvelden otuz kırk lira verdiğim ilaçlara yüz on lira verdi. Şaşırdım kaldım ya. Vallahi billahi ya. Herkes o zaman bir zehir versin, ölsün o da kendini ilan etsin. En iyisi öyle yapsın. Vallahi billahi. Yani böyle yerini yurdunu bilsem vallahi gideceğim. Daha çünkü burama kadar dayandı. Yani sen emekli illa kalkıp İşe gidiyor beş bin iş gününü. Benim eşimin zamandayken beş bin iş gününü dolduruyordu. Benimki beş bin iş gününü doldurmuş etmiş. Ama Allah ömrünü o kadar kısa etmiş. Yani bunda benim suçum ne? Suçum ne? Sen herkesi zaten yüzde yirmi beşi kesiyorsun. Devlete kalıyor ediyor. Ondan sonra sen bana senede iki zam veriyorsun. Emekliye şimdi verdiği zaman üçüncü zam mı oluyor? Yazıklar olsun ya. Vallahi billahi yazıklar olsun. Artık burama kadar geldi. Torunlarıma para veremiyorum ya. Versem ne olacak? Ben açıkta kalacağım. Ev benim. Küçük oğlum bak, evi kendinin olduğu halde anne ölene kadar sen otur dedi. Oğlumun kirası iki milyardan beş milyara çıktı. Ona mı destek olayım? Ne yapacaksın? Nasıl geçineceksin? Kiralar aldı başını gidiyor. Sonra kiralar içinde ayrı bir birim kurması lazım. Ben çok anlamam ama bana göre o. Şimdi ben, sen benim kiracımsın. Sen yüzde yirmi beşi dayatıyorsun. Ben hayır diyorum. Ben sekiz milyar istiyorum. Ondan sonracıma. Sen mahkemeye veriyorsun diyorsun. O mahkeme bize sıra gelene kadar ölme eşeğim ölme. Ama ayrı bir birim açacak, daha hızlandıracak. Daha hızlandıracak. İşlemleri hızlandıracak. Birkaç kişinin canını yakacak ki o zaman diyecekler ki aa bak kimse ev sahipleri yerinden kıpırdamasın. Bak olan bu oluyor. O zaman adalet öyle sağlanır. Hiçbir şey yok yani. Hadi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.